Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hadislerle İslam kitabının İstiaze bölümündeki hadis-i şerifler ve bunlarla ilgili açıklamaları sizlerle paylaşacağım inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi durumlardan Allah'a sığınıyordu? Bunlardan bahsedeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili aktarılan bir hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle Allah'a sığınmıştır aleyhissalatu vesselam. Allahümme inni e'udhu bike mineşşikaki ve nifaki ve su'il ahlak. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyuruyor. Allah'ım bozgunculuktan, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım buyurmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha kendisiyle ilgili bir olayı şöyle bizlere aktarıyor. Buyuruyor ki, bir gece Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemi yatakta bulamadım. Onu el yordamıyla aramaya başladım. O sırada elim ayaklarının tabanlarına değdi. Ayaklarını dikmiş vaziyette secde halindeydi ve Allah'a şöyle yalvarıyordu. Allah'ım, gazabından rızana, cezandan affına sığınırım. Senden sana sığınırım. Sana tüm övgüleri saysam yine de bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin diye dua ettiğini ifade etmiştir.
Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Allah Resulü şu hususlardan Allah'a sığınmıştır. Allah'ım fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırım. Haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan da sana sığınırım. Allah Resulü işte bu şekilde Allah'a sığınıyordu. Peygamber Efendimizin bu sığınmış olduğu hususlar gerçekten insan hayatında öneme haiz olan şeylerdir. İbni Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan ile Hüseyin için dua ederek şu sözlerle onların başına gelebilecek kötülüklerden Allah'a sığınıyordu ve Allah Resulü şöyle dua ediyordu. Her türlü şeytandan, haşereden, kem nazardan Allah'ın tam kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırım diye dua etmiş ve sonra da şöyle buyurmuştur. Atanız İbrahim de bu duayı oğulları İsmail ile İshak için yapardı diye ifade etmiştir. Biz de kendi çocuklarımız için veyahut kendimiz için kötülüklerden, şerlerden muhafaza olunmak için böyle bir dua yapabiliriz. Şüteyr bin Şekel'in naklettiğine göre babası Şekel bin Humeyd şunları anlatmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme giderek, Ey Allah'ın Resulü, bana kendisiyle Allah'a sığınacağım bir dua öğret dedim. Hazreti Peygamber omuzumdan tuttu ve şöyle buyurdu. De ki, Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve şehvetimin şerrinden sana sığınırım. Zeyd bin Erkam şöyle demiştir.
Ben size sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiğini öğretiyorum. O şöyle derdi: Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefsime takvasını, sorumluluk bilincini nasip et ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Allah'ım huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım diye ifade etmiştir. Kıymetli müminler, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan sonra Allah'ın insanlar için seçtiği tüm önderler, elçiler çeşitli vesilelerle Rablerine sığınmayı bir hayat tarzı olarak benimsemişlerdir. Nitekim Hazreti Nuh hakkında bilgisi olmayan şeyleri Rabbinden istemekten yine Rabbine sığınmıştı. Mesela Hazreti Yusuf hem kendisine gayrimeşru bir birliktelik için ısrar eden hanımın çağrısı hem de kardeşlerinden gelen haksız bir uygulama teklifi karşısından maazallah, Allah'a sığınırım demişti. Örneğin Hazreti Musa kavmine karşı alaycı bir tavır takınarak cimrilik et, cahillik etmekten kendisini öldürmek isteyen Firavun gibi ahirete inanmayan kibirlilerden ve onlara düşmanlıklarından Rabbi olan Allah'a sığınmıştı. Hazreti Adem ile Havva kıssasında da görüldüğü üzere insanı doğru yoldan saptırmayı ahdettiği için şeytan kendisinden Allah'a sığınılacak baş ayartıcıydı. Şüphesiz şeytan sizin için bir düşmandır. Öyleyse siz de onu düşman tanıyın. O kendi taraftarlarını ancak alevli ateşe girecek kimselerden olmaya çağırır. İblis her türlü kötülüğün, kötü niyetin, taşkınlığın, çirkinliğin odağıdır. Mümin ondan sığınmayı başarabilirse kendisine gelecek kötülüklerin kaynağını kurutmuş olacaktır. Bu yüzden Allah Teala son elçisine de şeytandan korunmak için kendisine sığınmasını sık sık emreder. Ve bazı ayet-i kerimelerde Allah'a sığınma duaları bizlere öğretilmiştir kıymetli müminler.
Bir ayet-i kerime şöyle buyurur. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni ayartmaya çalışırsa hemen Allah'a sığın. Çünkü o hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Başka bir ayet-i kerime ise şöyle buyuruyor. De ki, Ya Rabbi, şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım. Onlar bana yaklaşmalarından da sana sığınırım. Hatta yüce yaratıcı Muavvizetan olarak bilinen iki özel surede ki bunlar Felak ve Nas sureleridir. Resulünün şahsında Cenab-ı Hak tüm inananların şeytani ve şeytandan gelen telkinlerden ve davranışlardan kendisine sığınmasını istiyordu. Felak ve Nas surelerinin meali şu şekildedir. De ki, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürüp büyü yapan üfürükçülerin şerrinden ve kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım buyurulmaktadır. Nas suresinin meali ise şöyledir. De ki, insanların kalplerine vesvese sokan, pusuya çekilen cin ve insan şeytanının şerrinden, insanların Rabbine, insanların melikine, sahibine, hakimine, insanların ilahına sığınırım. Bu muavvizeteyn sureleri dediğimiz Felak ve Nas sureleri Allah'a sığınmak için yegane surelerdir. Aziz müminler, Allah Hazreti Peygamber'e şeytandan olduğu gibi onun telkinleri neticesinde insanın sergileyebileceği olumsuz tutum ve davranışlardan da Rabbine sığınmasını öğretmişti. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de İslam'a davet ederken müşriklerden gördüğü şiddetli baskı ve kötü muamele karşısında af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir ayetinin emrine muhatap olunca ey Rabbim, öfke durumunda ne yapayım diye sormuş ve akabinde şu ayet-i kerime nazil olmuştu. Eğer şeytandan seni kışkırtacak, eğer şeytan seni kışkırtacak olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü o işitendir, bilendir.
Kıymetli kardeşlerim, şeytanın temel amacı apaçık düşmanı olduğu insanı doğru yoldan saptırmak olduğuna göre bir mümin her şeyden evvel imanını kaybetmekten Allah'a sığınmalıdır. Bu nedenle Allah Resulü özellikle ümmetine öğretmek açısından dualarında öncelikle inanca zarar vererek ahiret saadetini engelleyebilecek durumlardan ve olumsuz davranışlar sergilemekten Allah'a sığınıyordu. Bu bağlamda o sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım bozgunculuktan, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım buyurur. Ayrıca fayda vermeyen bilgiden, kalbin kötülüklere kaymasından ve ürpermemesinden, nefsin doymamasından, cimrilikten ve kabir azabından, tembellikten, ihanetten, günahlardan, zulümden, kaba, cahilce davranmaktan, ayak sürçmesi diye tabir ettiği kusurlardan, yaptığı ve yapabileceği hatalardan Allah'a sığınırdı. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, bir insan olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beşerin başına gelebilecek her türlü hastalıktan, delilikten, cüzzamdan, alaca hastalığından, acizlikten, ömrün sonunda bunamaktan Allah'a sığınırdı. Sade bir yaşam biçimini tercih etmekle birlikte o Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırım. Haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan da sana sığınırım diye dua ederdi. Açlıktan, kötü kaderden ve şiddetli belalardan Allah'a sığınırdı. Abdullah bin Ömer onun duaları arasında şu cümleyi nakleder. Allah'ım nimetlerinin yok olmasından, sağlığımın bozulmasından, ansızın gelecek cezandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırım diye dua etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber Efendimizin en çok günaha girmekten ve borçtan Allah'a sığındığını nakletmektedir. Müminlerin annesi, ey Allah'ın Resulü, borçtan ne kadar da çok Allah'a sığınıyorsunuz diye şaşkınlığını dile getirince Peygamberimiz borçlanan kimse konuşur ama yalan söyler. Söz verir ama sözünü yerine getirmez karşılığını vererek bir taraftan da borç altında kalanların sergileyebileceği olumsuz davranışlara dikkat çekmiştir. Kıymetli kardeşlerim, Enes bin Malik de Resulullah'a hizmet ederken onun sık sık şöyle dua ettiğini bize aktarmaktadır. Allah'ım sıkıntıdan, üzüntüden, borçların ağırlığından ve güç sahibi olan kişilerin haksızlığına uğramaktan sana sığınırım diye dua ettiğini bize aktarmaktadır. Borçlar yüzünden sıkıntı yaşayan Ensardan Ebu Umame'ye sana bir söz öğreteyim mi? Onu söylediğin zaman Allah kederlerini giderir ve borcunu ödeme imkanı sağlar buyurmuş. Sabah ve akşam şu cümlelerle Allah'a sığınmasını tavsiye etmişti. Allah'ım gam ve kederden sana sığınırım. Çaresizlik ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklık ve cimrilikten sana sığınırım. Ağır borç altında kalmaktan ve güç sahibi olan kişilerin zulmüne uğramaktan sana sığınırım diye bu duayı Ebu Umame'ye tembihlemiştir. İçindeki sıkıntılardan, borçlardan kurtulması için bu duayı ona öğretmiş. Ve Ebu Umame Peygamberimizin öğrettiği bu cümlelerle Allah'a sığındıktan sonra hem kederinden kurtulduğunu hem de kısa sürede borcunu ödeme fırsatı bulduğunu söylemektedir. Kıymetli müminler, kimseye muhtaç olmadan sağlıklı bir şekilde yaşama arzusunu dualarla yansıtan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayatının acı bir felaketle son bulmasından da Allah'a sığınır ve şöyle dua ederdi. Allah'ım yıkıntı altında kalmaktan sana sığınırım. Yüksek yerden düşmekten sana sığınırım. Suda boğulmaktan ve yangından sana sığınırım. Ölüm anında şeytanın gelip beni aldatmasından, senin yolunda savaş esnasında düşmandan kaçarken ölmekten ve zehirli hayvanların sokmasıyla ölmekten sana sığınırım diye Allah'a sığınmıştır.
Müslüman bir kimse için sığınma bir varoluş ahlakıdır. Sadece tehlikelerden korunmaya bağlı bir eylem değildir. Muhtemel tehlikelere karşı en sık tedbirleri aldığı durumlarda bile Müslüman varlığın tek sebebi olan Rabbine sığınmayı ihmal etmez. Mümin bu tutumu kainata, müminin bu tutumu kainata hükmeden yüce yaratıcının Celle Celaluhu'nun izni dışında hiçbir şeyin olmayacağı inancıyla alakalıdır. Bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hasan ve Hüseyin için her tür şeytandan, haşereden, kem nazardan Allah'ın tam kelimelerine sığınırım diyerek dua etmiş ve Hazreti İbrahim'in de bu dua yaptığını ifade etmiştik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insan için zaman zaman psikolojik bir rahatsızlığa dönüşen korkuya karşı da müminleri Allah'ın tam kelimelerine sığınmaya davet etmiş, korkudan kurtulmaları için onlara şu duayı öğretmiştir. Allah'ın gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve onların bana uğramalarından Allah'ın tam kelimelerine sığınırım diye bizlere öğretmiştir. İbadete düşkün bilge sahabi Abdullah bin Amr, Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem naklettiği bu duayı yetişkin evlatlarına öğretir, henüz akla ermeyen küçükler içinde yazıp boyunlarına asarmış. Kıymetli müminler, düşmanlarına korku saldığı için Allah'ın kılıcı lakabıyla Allah'ın kılıcı lakabına layık görülen kahraman sahabi Halid bin Velid ne garip bir tecellidir ki ömrünün bir zamanında uykuları kaçıran korkulu rüyalar görmeye başlamıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü kabuslardan kurtulmak için kendisine gelen Halid'e sunduğu reçetede şu vardı. Yatağına girdiğin zaman şöyle dua et. Allah'ın gazabından, azabından, kullarının kötülüklerinden, şeytanların ayartmalarından ve yanıma yaklaşmalarından Allah'ın tam kelimelerine, hükmüne ve iradesine sığınırım demesini ona öğütlemişti. Halid bin Velid bu duayı okumaya başladıktan sonra endişelerinden kurtulmuştu. Öyle ki Hazreti Ayşe'nin aktardığına göre birkaç gün geçtikten sonra Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek şöyle demişti. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın elçisi. Öğrettiğin duayı hiç aksatmadan okudum ve hiçbir şeyim kalmadı. Hatta şu an gece vakti kafesindeki bir aslanın yanına girsem yine de korkmam demiştir. Müminlere yatağa girdiklerinde huzur içinde uyumaları için Allah'a sığınmalarını tavsiye eden Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bunun dışında çeşitli zaman ve mekanlarda ağzından eksik etmediği sığınma duaları vardı. O sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkarken dışarıda yaşayabileceği olumsuzluklara karşı şöyle dua ederdi. Bismillah. Allah'ım ayağımın kaymasından ve kaydırılmasından, sapmaktan ve saptırmaktan, haksızlık etmekten veya haksızlığa uğramaktan, kaba cahilce davranmaktan ya da davranılmaktan sana sığınırım diye Allah'a sığınmıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yolculukta karşılaşabileceği her türlü sıkıntıdan daima Allah'a sığınan bir ahlaka, bir edebe sahipti. Sevgili Peygamberimizin yolculuğa çıkmadan önce dudaklarının arasından şu cümleler dökülürdü. Allah'ım yolculuğun yorgunluk ve sıkıntılarından, yolda kötü yoldan kötü bir şekilde dönmekten, iyi hallerden kötü hallere düşmekten, mazlumun bedduasından, mala ve aileye gelecek kötülüklerden sana sığınırım diyerek Allah'a sığınmıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir yerde konakladığında ise Allah'a şöyle sığınırdı. Allah'ım ihtiyarlıktan, kederden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç sıkıntısından ve güç sahibi olan kişilerin haksızlığına uğramaktan sana sığınırım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tuvalete giderken de görünen ve görünmeyen pisliklerden Allah'a sığınırım derdi. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a dayanma, onun yardımına güvenme ve onun sonsuz iradesine sığınma Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öyle kuşatmıştı ki son demlerinde en çok okuduğu duada da Yüce Allah'ın merhametine sığınma vardı. Sağlığında Allah'ım ölüm anında şeytanın gelip beni aldatmasından sana sığınırım buyuran Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili eşi Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre vefat etmeden önce sık sık şöyle dua etmişti. Allah'ım yaptığım ve yapabileceğim şeylerin şerrinden sana sığınırım. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Küfe'ye yerleşen Yemen asıllı sahabi Şekel bin Hümeyd Resulullah'ın yanına gelerek "Ey Allah'ın Resulü, bana bir dua öğret" demişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun elinden tutarak şu kısa ama kapsamlı dua yapmasını ve ezberlemesini istemişti. De ki Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve şehvetimin şerrinden sana sığınırım. Şekel bu duayı ezberlediğini ve sürekli okuduğunu söylemiştir. Kıymetli müminler, bugün modern çağın insanının en büyük açmazı Allah'tan uzaklaşarak kendini sığınaksız bırakmasıdır. Her türlü maddi imkana ve en yüksek yaşam kalitesine sahip olmalarına rağmen bazıları için hayatın anlamını yitirmesi, buna paralel olarak zihinlerin intihara sürüklenmesi bu açmazın en bariz göstergesidir. Üzüntü verici olan ise Allah'a insanların da kimi zaman böyle bir açmazın içine düşmesidir. Üzüntü verici olan ise Allah'a inananların da kimi zaman böyle bir açmazın içine düşmeleri durumudur. Oysa sığınma, yüce yaratıcımızın gönlümüze yerleştirdiği güven içerisinde var kalabilme duygusudur. İstiaze endişelerimizden, korkularımızdan, istemediklerimizden, her türlü kötülükten Allah'ın kudretine ve himayesine sığınmadır. Ondan yardım talep etmedir. Ahlaklı olma, ahlaklı kalma çabasıdır. Sadece dilimizle Allah'ı anma ve ona sığınma cümlelerini peş peşe sıralama değil, yalnız olmadığımızı gönlümüzün en derin yerinde hissetmedir. İstiaze kendimizi, kulluğumuzu keşfetmenin aracıdır. Hayatımız ancak Allah'a yönelmekle, ona iltica etmekle, ona sığınmakla anlam kazanır.
Yine Medineli sahabi Zeyd bin Erkam radıyallahu anh kendilerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şu istiazeyi çevresindekilere de öğretmişti. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefsime takvasını, sorumluluk bilincini nasip et ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Allah'ım huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Kıymetli müminler, şu halde Müslüman kendisine en yakın olan Rafik-i Ala'ya, yüce dosta sığınmalıdır. Bu sığınış kulluğun en temel göstergesidir. Zira insan bununla hem kendi acizliğini, güçsüzlüğünü hem de Allah'ın yüceliğini, kuvvet ve kudretini dile getirir. Dolayısıyla başta şeytan olmak üzere onun karakterini taşıyan her türlü varlığın kötülüğünden, içimize nüfuz edip bizi ayartmasından Allah'a sığınmak kulluk vazifesinin bir parçasıdır. Bütün bunlardan sonra Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şu istiaze dilimizden eksik olmamalıdır. Allah Resulü'nün bu duasıyla bu sohbetimize inşallah son vereceğiz. Allah'ım Peygamberin Muhammed'in senden istediği sallallahu aleyhi ve sellemin istediği hayırlı şeyleri biz de istiyoruz. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı kötü şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Yardım sendendir ve varış sanadır. Güç ve kuvvet sadece senin yardımınladır. Cenab-ı Hak bizlere ilmimizle amel etmeyi, amellerimizde ihlaslı olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.